Evet oyuncular günlerine herkese merhabalar arkadaşlar. Assassin's Creed Brotherhood oynuyoruz. Bölüm bir Brotherhood Brotherhood. İşte ben birazcık oynamıştım. İşte azıcık ilerledim. İsterseniz ilk görevi atlayıp başlayalım. İlk görev saçma zaten. Desmond'la koşuyorsunuz filan işte. Bunu birinci bölümde koyarım. Tabi önceki gibi bozulmazsa. Önceki bölüm bozulmuştu çünkü koyulmamıştı. Bunlar ikinci bölümde. En son benim hedefim şeydi. Ya işte zaten hepimiz buraya kadar biliyoruz. Gizlice gidelim. Şunu öldürmemiz lazım. Hedefim o. Kasmazsam bir bakalım. Ayarlar, options. Kasmasam diğer şeyi azaltmıştım. Evet, gördüğünüz gibi. Ama hala kasıyor. Options. Belki de şeydir. Sensitivity azdır. Ya hep yanlış tuşa basıyorum ya. Options. Az. Yok. Neler yok. Kontrol. Nerede kontroller ne olur? Sensitivity. Ama bununkinde yok. Graphics'te de yok. Yok. Evet, tamam, boş ver, ne yapalım. Şeylermiş. İşte ne oldu? O görevi yaptık. Hmm, işte başlangıç görevini açık dünya olmadan da işte şu anda da açık dünyada oynuyoruz. Ee, e, bir tane adamın karısının kellesi yok, kellesi alınmamıştı. Asılmış işte. Hala kasıyor. İşte burada bu işte o adama yardım ediyoruz. İntikam istiyor galiba adam. Bak. Home, home, brightness. Aç sonuna brightness. Brightness iyidir. Niye ya? Heh, tamam, kal böyle. İyi tamam, iğrenç oldu.
Generalde miydi? Evet. Tam böyle iyi. Tamam iyi. Sensitivity neredendir ya acaba? Sensitivity. O, o ne? O, o. Ne yapalım kadermiş, böyle yapacağız artık. Hangisini kullansak? Şunu kullanalım derim ben. Direkt ilk hedefimize atarız. Da gizli bir yol yok mu? Yani gizli bir gidiş falan. Eagle ışını açalım. Neredesin? Kartal vuruşu. Hidden Blade. Hidden Blade iyidir. Dı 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 dın dı dın. Dı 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 dın dı dın. Dı dı dın dı dın. Buradan shift yaptığında direkt atlıyor, tamam. O da olur. Ağaçlara tırmanabiliyor muyduk bunda? Unuttum. Atla. Zıpla. Oradan gittiğimde nereye varacağım ki? Direkt şuradan hedefteki alana bir şeyler atsam. Ay etraftaki sesler de hiç durmuyor. Evet de ilgi çekmek istemiyorum. Space. Tamam ya, fırlatacağım. Ama doğru yerden fırlatmalıyım. Evet, yanlış yer. Yanlış, çok yanlış bir yer. Neyi lootlayacaksın? Neyi loot? Ha. Saklamışlar. Daha var mı?
Acaba doğru bir kişiye mi? Ne? Bir tane attım ya. Hani beş tane vardı. Yere para atsam almaya gidemem. Ya boş ver ya. Direkt ben çıkartıyorum. Kılıcımı ne olursa olsun. Da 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 da. Ho. Ova. Tamam gel. Hop. Aa, bu onlardan mı? Olamaz, canım çok az. Hop tamam, devamı kolay. O adam öldürdü mü? Ha, bu saçma. Aa. Geberdi. Kapan. O kapanmış hali mi? Kapanmamış gibi göründü bana. Ha tamam, şimdi sizinle savaş. Hop. Ha. Hop. Ha. Eski kontrollere göre bunlar daha zor. Şimdi aa, la la. La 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 la. La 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 la. Abi bir teslim oluyor. Hop. Ova. Vuruyor mu vurmuyor mu görmüyorum ki. Böyle biraz şuraya geleyim mi? Heh, yaklaş. Hadi vursana. Aa, sen vurana kadar ben bekleyecek miyim? O. Ova. Ah. Tamam. Sizi lootlasam mı ki? Lootlayayım birinizi. Tamam, devamımız önemli değil. Gidelim artık. Aa, çöplerde dolaşmayalım. Şunu aldıktan sonra da.
Hı, aldık. Tamam artık çiftlerle dolaşmayalım. Hop tut. Hı, bırak tamam. Tanınmayan bir kimliğimiz de var. Daha ne isteyebiliriz ki? Sen bizi tanımıyorsun. Tanıma bizi. Bizi tanırsan döversin. Aa, acaba araya giriş yasak mıdır? Bilmiyorum ki. İhtimale karşı şuradan gireyim. Öbür tarafa bırak yok. Bırak. Bırak. Tamamdır. Bir tane grubun içine girelim. Nerede olduğumuzu bilmediğimiz çok. Bir şeyler alsak mı? Korktum birden onlardan şimdi. Hepsi oraya toplanmış. Ha, nereye gideceksin ki? Bunlar nereye yerde? Allah tamam geçti. Ne yapacağım bunu? Sen misin? Öldüreyim mi sen? He sen mi? Tamam bizdensin. Bizim adamı öldürelim. Hey adamım nasılsın? İyiyim. Sen ne? Of. Bunu tabii ki de evet. Hayır dersek zaten öyle bir seçenek yoktu galiba, görmedim. Ya tam da üstüne domates. Hala domates diyor ya. İnşallah duyulmuyordur. Evet tamam boş ver biz ilerleyelim. Nicola Machiavelli. Ya Geldim Nicola, Nicolella. Adını unuttum. Daha demin bakmıştım. Bende para var ki. Lootlaya lootlaya kazandım. Ne kadar verdi acaba? İnşallah güzel para vermiştir. bin iki yüz liracık mı? Çok az, çok az, çok az. Repair mı? Neyi repair yapacağım? Armorum yok ki. Ne kadar? Yok, çok pahalı ama. Small yok, çok pahalı ama. Ah. Repairlenecek bir şey yok. Armor. Başka armor yok mu? Bu kadar mı armor? Ne oldu? Yok oldu. Heh. Tamam. Ben buldum. Küçük kılıçmış. Ah! Kılıcı içeri sok. Bir bakayım. Önce içerisi. Sonra. Şimdi. İğrenç bir şeymiş tabii. Geldim. Hadi ilerleyelim. Nereye gidiyoruz? Daha bin üç yüz yirmi yedi liram var ya. Ben hala zenginim. Aslında verdiği para tam yetiyordu. bin iki yüz lira tutuyordu galiba. Evet. Atalım mı şunu altından? Biz binelim. Ha? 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 Senden stil yapabiliyor muyum? Senden bir şeyler stilleyebiliyor muyum? Bir dakika gelecek. Hehe. Hehe. Tamam, devam edelim. Burada çok fazla insan var. Ve koruma. Oh. Hmm. Çal çal çal. Allah. Yanlış bir şey mi yaptım? Ya. Hadi nereye gitmemiz lazım? Nana. Hızlı ilerlesene ya. İki saat seni mi bekleyeceğim? Bu ne? Yanında yatıyor bir şey. Torbaymış. O kadarını da biliyoruz. Gösteriyor bile.
Geldik. Burası neresi? Bilmem. Konuşmalarını da ben seslendiriyorum. Oraya gitmeliyiz. Ama nasıl gideceğiz? Bilmiyorsun değil mi? Hayır biliyorum. Şimdi şöyle yapacağım. Hayır ben biliyorum. Hayır ben biliyorum. İzle ve gör. Dü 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 dü. Oraya girmek istemiyorum canım. Ama girmek zorundayım. Ha ha. Dü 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 dü. Bu kat boş değil mi? Olamaz. Aa. Çok kötü bir şey oldu. Dü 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 dü. Dur be, sen şu küçük silahla mı öldüreceksin? Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Öyle. O ova. O ova. Şat şat şat. O. O. Ova. A. Na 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 na. Ama biz ikimiz de birbirimizi nasıl öldüreceğiz? Sonsuza kadar bu maç devam mı edecek? O, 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 ha, o. Ah tamam, seni tutu tutu yapacağım. Anladım ya, anladım. Bu kadar mıydı lan? Ben de zor bir şey sanmıştım ya. Bu muydu yani seni yenmek? Lootlamazsak olmaz. Ah, şimdi kulenizi de ele geçireyim de görün gününüzü. Üstte bir adam var. Hala adam mı bunlar? Of.
Zaten güvendeyiz ki. Tüm adamları öldürdüm ben. Yani sanırım. Hadi çık. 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 Daha hızlı. Allah. Kule nerede? Aa, şuradaymış. Hop. Hop. Tahmin ettiğimden çok daha kolay oldu. Oradaki adamı öldürmedim ama. Olamaz. O adam buraya bakıyor. Görür beni, kesinlikle görür. Kör değilse. Hayır. Aslında daha iyi oldu. Hayır. Çok kötü oldu ama. Hayır. Hayır. Bu kadar salak bir adammış. Bunu da buradan anlıyoruz. Zıpla. Tek yapmam gereken çok kolay bir şeydi. Oh, hayır. Sakın. Sakın. O kadar ilerledim. Burada sakın olma. Birazcık daha tutabileceğim bir şey yok. Heh, şurada var. Çıksana. Ya. Hoba. Heh, tamam, en azından buraya kadar tekrar gelebildim. Ha, tamam, devamı kolay. Adam adam var diye yapamamıştık. Şimdi yaparız. Tek bence. Bence olduğumuz yere bak. Ne yapacaktık? Bunun üstünde bayrak falan mı vardı, öyle mi? Ben unuttum. Aa, aa, buraya çıkmayacağım. Oh. Ne salak bir adammış ya bu.
Ay biliyorum ya. Ben şey tekrar tekrar yapıyorum işte. Oldu mu görev? Çık çık çık. Atla zıpla atla zıpla. Oldu galiba görev. Tamam. O. Çıkabiliyor muyum ya sonra? Aha aha aha. Dur benim inmem gereken yer neresi? Ha şu. Şuhu. İçine sok. Kan içeri sokmuş bir şekilde mi çıktı? Tamam. Tamam. Tamam çıkalım şu bölgeden. Gelsenize biriniz. Hiçbiriniz gelmeyecek misiniz? Bari içinizden birisi gelsin. Çok saçma. Üstümde savaşmak oldu. Hmm. Bu Allah. Canım savaş istemişti. Aa, ben yanlışlıkla gelmiş. Allah. Benim hedefim neresiymiş? Birazdan da bitiririm bölümü. Kaç dakika olduğuna bakayım mı? Koydum mu? Koymuş. Bakalım ne kadar olmuş. yirmi dört dakika olmuş. İyi tamam. Ee, beğendiyseniz beğenmeyi, Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.